Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir yemek tarifim var. Tencerede İzmir köfte yapacağız. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. İzmir köfte için ilk olarak patatesleri hazırlıyorum. Kabuklarını güzelce soyduktan sonra yıkadım ve kuruladım. Tarifim için altı adet orta boy patates kullanıyorum. Patatesi ilk olarak ikiye, daha sonra dörde kesiyorum ve elma dilimi doğruyorum. Diğer patatesleri de aynı şekilde hazırladıktan sonra köftemize geçeceğiz. Patatesleri kızartırken yağ sıçramaması için patatesin kuru olması oldukça önemli. Sizlere de tavsiyem yıkadıktan sonra güzelce kurulayın. Tüm patatesleri elma dilimi doğradım ve kaseye alarak kenara alıyorum. Diğer yandan hemen köftemi hazırlıyorum. Köftem için yarım kilo orta yağlı kıyma kullanıyorum. Ben tek çekim yaptırıyorum. Sizlere de o şekilde tavsiye ederim. Daha sonra içerisine beş yemek kaşığı galeta unu ekliyorum. bir adet yumurta ekliyorum. Daha sonra tuz ve baharatları ekliyoruz. bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı pul biberi ekliyorum. Hemen ardından iki diş rendelediğim sarımsağı ekliyorum. Ve son olarak bir adet rendelenmiş büyük boy soğan ekliyorum. Her videomda söylemiş olduğum gibi tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tüm malzemeler birbirine geçene kadar yaklaşık bir beş altı dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Köftelerin hem kızarırken hem de pişerken dağılmaması için yoğurma işlemi oldukça önemli. Lütfen atlamayalım. Köfteyi yeteri kadar yoğurdum ve istediğim kıvama ulaştım. Hemen şekil vermeye başlıyorum. Yaklaşık bir ceviz büyüklüğünde parça kopararak elimde iyice sıkıştırıyorum. Bu sıkıştırma işlemi de oldukça önemli. Böylelikle köftemiz hem kızarırken hem de pişerken dağılmayacak. Tüm köfteler bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz ve bir tabağa alıyoruz. Köftelerimizi bitirdikten sonra hemen patateslerimizi kızartmaya başlayacağız. Daha sonra aynı yağda köftelerimizi kızartacağız.
Köftelerin tamamını hazırladım. Şimdi köfteleri de bir kenara alıyorum. Hazırladığım patatesleri kızgın yağın içerisine koyarak her yerini güzelce kızartıyorum. Patateslerin kızarırken yağ çekmemesi için kızgın yağ koymak oldukça önemli. Arada bir çevirerek her yerinin eşit şekilde kızarmasını sağlıyoruz. Kızaran patatesleri fazla yağından arındırarak hemen ayrı bir tabağa alıyorum. Kalan patatesleri yine kızgın yağın içerisine koyarak kızartmaya devam ediyorum. Kızaran patateslerin tamamını tabağa aldıktan sonra hazırladığım sivri biberlerimi kızartacağım. Bunun için altı adet sivri biber kullanıyorum. Güzelce yıkadım ve kuruladım. Daha sonra üçe dörde olacak şekilde kestim. Çok fazla olmayacak şekilde biberleri de şöyle bir kızartarak hemen tabağa alıyorum. Kızarttığım biberleri de hemen tabağa aldıktan sonra kızgın yağın içerisine hazırladığımız köftelerimizi koyacağız. Köftelerimizi de güzelce kızarttıktan sonra tüm malzemelerimizi tencereye alarak güzelce pişireceğiz. Kızartma işlemi bittikten sonra tencerede pişireceğimiz için patateslerimizi ve köftemizi çok fazla kızartmıyoruz. Elimden geldiğince tüm detayları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an sizlere hemen dönüş sağlayacağım. Arada bir çevirerek köftelerimi de kızartıyorum.
Kızaran köfteleri hemen bir kevgire alarak fazla yağından arındırıyorum. Aynı kızgın yağın içerisine kalan köfteleri de koyuyorum ve kızartıyorum. Kalan köftelerimi de güzelce kızarttım. Köfteleri de yine kevgirle fazla yağından arındırarak hemen bir tabağa alıyorum. Tüm kızartma işlemimiz bitti. Hemen domates sosumuzu hazırlıyoruz. Bunun için üç adet orta boy domates kullanıyorum. Domatesin kabuklarını kesinlikle soymuyoruz. Yemeğimize hem renk hem de lezzet katacak. Ortasındaki sert kısımları aldım ve rondonun içerisine koyuyorum. Sonrasında dört diş soyduğum sarımsağı ekliyorum ve tamamen püre haline gelene kadar rondodan geçiriyorum. İçerisinde hiç büyük parça kalmayacak şekilde rondodan geçirdim. Domates püresini hemen bir tencereye alıyorum. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı acı biber salçası ekliyorum. Dilerseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Salçayı iyice ezerek topaklanmasını önlüyorum. Tenceremin altını da orta ateşe getirdim ve karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Sosum yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi içerisine tuzu ve baharatları ekleyeceğim. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı tuzu ekliyorum. Baharat seçimini tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Son olarak içerisine iki su bardağı sıcak su ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve beş dakika sosumu kaynamaya bırakıyorum.
Sosumuzu beş dakika boyunca kaynattık. Şöyle bir karıştırdıktan sonra sosu hemen ocaktan alıyorum. Tüm kızartma işlemimiz bitti ve sosumuzu da hazırladık. Şimdi tüm malzemeleri buluşturma zamanı. Tenceredeki fazla yağı aldım. Daha sonra içerisine kızarttığım patatesleri koyuyorum. Patateslerin üzerine kızarttığım köfteleri yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine kızarttığım biberleri koyduktan sonra hazırladığım domates sosumun tamamını tencereye alıyorum. Tenceremizin altını orta ateşe getirerek yemeğimizi kaynamaya bırakıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra tenceremizin altını kısacağız ve yaklaşık bir on beş yirmi dakika pişmeye bırakacağız. Süre sonunda sıcak sıcak afiyetle tüketebilirsiniz. Yemeğimi on beş dakika boyunca pişirdim ve artık servis için hazır. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça basit bir tarif ve gerçekten çok da lezzetli. İzmir köftenin yanında olmazsa olmazı pirinç pilavı. Pilavı hemen servis tabağına alıyorum. Pilavın yanına hemen İzmir köfteyi koyarak bu şekilde servis ediyorum. Sizlere de tavsiyem İzmir köfteyi bir de bu şekilde denemeniz. Gerçekten hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Fırın kullanmadan fırın lezzetinde nefis bir yemek oluyor. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimi çok beğeneceksiniz. Sizler de benim yaptığım gibi yanına bir de cacık yaparak menünüzü bu şekilde oluşturabilirsiniz. Şimdi sizlere hem köftenin hem de patatesin ne kadar güzel piştiğini yakından göstermek istiyorum.
Hem köftemiz hem de patatesimiz gerçekten çok güzel pişti ve lokum gibi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.